Klon. Nerede kızım?
Lan alıyor mu? Lan aldı galiba.
Harbi mi?
Lan.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün troll desteğiyle bir klan savaşı yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale yolculuğumuzda sizlerleyiz. Bugün klan savaşı sandığı var bildiğiniz üzere. Bu alt klan, zaten bu klan pek aktif olmuyor. Bir de 10 yapmışlar. Zaten biz de yan çarlarımıza giriyoruz. Vural Gaming YouTube, Flush Royale. Ben Flash Royale oynuyorum. Yücel de Vural Gaming YouTube hesabımla oynuyor. Troll bir deste yaptık. <laughs> Harbi hani kulübe yapacağız.
Ama tam troll oldu.
Bunu sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi giriyoruz maça.
Evet.
Hadi girelim, hiç oyalanmayalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Flush geldi.
Hadi.
Ne varsa bas. Hiç bekleme.
Deste. <laughs> Bas bas direkt.
Hiç bekleme bence. Bas.
Aga ilk fırın koy <laughs> koy koy.
Ben mezar taşı koyacağım.
Vay o köşeye niye koy? Bak şimdi bak.
Fırınım yok. Fırınımı buraya koymam lazım.
Ah. <laughs> Öfke basıyorum.
Helal.
<laughs> Urra.
Baba. O nasıl öyle?
Adam çarpma atıyor. Oo şey koydu.
Adam ancak çarpmayla alabildi ya.
Lan bir de yeniyormuşuz, ne gülerim var ya.
Harbiden
Aha çarpma at, çarpma at, çarpma var mı?
çarpma var da dur bir dakika.
At lan oraya, aşağı at, nereye atıyorsun?
Aa, yanlış yere gitti lan.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Olsun.
Oğlum Allah aşkına ya. Alacağımız maçı şöyle vermen yok mu? Müzik yapıyorsun ya.
Bak koyduk, iksir yok. Koyuyor musun?
Dur dur bekle. Sağ tarafa çaktırmadan alıyormuşuz diye düşünsene, baksana işte.
Aynen. Mezar taşları oradan kabul ya. Güzel oldu. Ne yaptın?
Koy koy parayı.
Fırını koyalım şuraya.
Odun çetesi var mı elinde?
Goblin çetesi var evet.
Dur sağ tarafa koyacağız şimdi. Tamam, bir de klon yapacağım. Bekle biraz.
Tamam hadi. Bir, iki.
Dur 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 dur. Adam. <laughs> Oraya dalıyor oğlum, Allah Allah.
Hadi ya ama ne?
Dur dur dur, koruyayım sen.
Koy şuraya.
Hadi.
Al bir de benden klon.
<laughs>
<laughs> Adam kanser oldu şu an ya. Başka hiçbir şey değil.
Aa domuz geldi lan domuz.
Seyirci çarpma koyalım.
Lan çarpmayı niye oraya koyuyorsun?
Oğlum uçsun Lan Allah cezanı vermesin, bir şey de kalmadı.
Kule gitti lan, kule gitti. <laughs> Oğlum niye oraya koyuyorsun çarpmayı? Manyak mısın sen ya?
Koyabileceğim bir şey yok. Evet.
<laughs>
Adam yandan geldi.
Zaten alamayacağız.
Ya almak değil zaten bizim amacımız burada.
Aynen öyle.
Şuraya şöyle koyalım. Siz böyle basın gidin zaten. Hiç savaşla hiç alakaları yok adamların ya.
<laughs>
Vallahi billahi yok.
Yalnız alevleri yanıyor, yarı lan cehennemi nereye koydu Keko ya? Emmoğlu. Goblin
Oğlum çok komik oldu lan. Öfke bassana oğlum sen şunlara. Öfke bassana.
Öfke nerede? Nerede öfke nerede? Vaa, delirin ulan. <laughs> Delirin.
Lan bir de alıyoruz muyuz ne günlerim adamı ya. Ama alamıyoruz.
Bir de klon basalım mı lan? Kulübeler klonluyor mu?
Yok işe yaramıyor lan. İşe yaramıyor.
Kulübeler klon atamıyor mu kardeşim?
Yok.
At goblin çetesini.
Gönder gönder gönder.
Ula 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 ula. Allah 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 Allah.
Buraya bak lan. Lan kuleye aldık lan harbi ya, gördün mü?
Ay, kafa kafa değil ya şu an vallahi bak. Şaka bak
Kritik atladılar.
Ha, at kuleni. Ne varsa gönder kardeşim, ne var ne var.
Oğlum amına. Harbi alacağız mı lan yoksa?
Yok ya, alamayız.
Adamlar kuleleri dokunamayacak, o belli oldu zaten.
Evet. Oğlum şu anda ben bile dokunamam. Baksana bu nasıl bir şey. Allah Allah. Gula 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 gula.
Yalnız ormana tepki yok lan. Kızın yanındaki bıraktık adamı ya.
Evet.
Çarpmayın ama alacaklar yoksa kuleyi. Yok. Güzel güzel.
Evet. Kula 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 kula.
Klan klan. Yok mu?
Yok şu an klonum yok. Şimdi geldik.
Lan orası çok iyi oldu ya. Ben montajda videonun açılışı falan yaparım. Çarpmazlar bak kuleye aldıkları.
Ha!
Böyle bir eğlenceli maç.
O kadar adamsınız. Niye bir şey yapmıyorsunuz ya?
Lan yine çarpma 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 lan.
Yok yok, çarpmam yok oğlum şu an.
Gitti kule ama. Yok gitmedi. Oğlum yalnız şaka maka sol tarafı biz azaltmışız ya.
Evet, onu nasıl yaptıysak?
<laughs> Ben de çözemedim.
Soldan nasıl girdik biz ya?
Kayıtlıyız değil mi ya?
Evet. Bak bak, adam nereye vuracağını şaşırıyor ya.
Evet.
Huu. Klo. Nerede kızım?
Lan alıyoruz mu? Lan aldık galiba.
Harbi mi?
<laughs>
<laughs>
Helal.
Bu desteği de aldık. Helal olsun bize.
Bayağı komik oldu lan. Kızdı lan adam. Adam kız.
<laughs>
Oğlum bu testere nasıl aldık biz?
Bu destelerle aldık, helal olsun bize ya vallahi billahi.
Helal olsun harbiden. Hadi bir maç daha, ne diyorsun? Lan nasıl yendik lan harbiden? Enteresan maçtı ha. Lan şaka maka yendik ha. Hadi bir daha girelim.
Tam bir şeydi ya <laughs> bak.
Oğlum orası bomba oldu lan yalnız ha.
Ha, ne kadar kule varsa doldur.
Ha.
Acıma.
Aynen.
Acıma yetime.
Lan harbi yendik lan.
Dur dur.
Bayağı şaşırdım şu an.
<laughs> Bak mezar taşı. Koy koy, hiç bekleme. Goblin sürüsü salıyor bundan nasıl çetesi.
Aa, avancı çıktınlar.
Kanka çetem mi kalmadı? Onlar yabancıysa biz de Tesla'cıyız kardeş, hayırdır yani.
Lan lan yapma. Oo, iyi iş yaptın ha.
Ama niye vurdu ya o?
Hayalim yıktı.
Bütün hayallerim suya gitti şu an.
Aynen öyle.
Bak ben de şuraya bir fırın koyayım da pişirsin.
<laughs> Çakal sol tarafa.
Yemek pişirsin orada.
Ne geliyor?
Sağdan yüklenin.
Hadi gençler.
Hadi birader.
Brahman.
Haydi Brahman. Yürü aslanım benim.
Aha.
Şuraya da bir goblin kulübesi koyalım da yukarıdakilere vursun. Helal. Nasıl vuruyor ya?
Yok sıkıntı. Öfke çakıyorum.
Helal helal.
<clears throat> Bunları oğlum buraya buraya.
Dur dur, niye çakıyorsun? Çak.
Kulübeler seni çıkartsın.
Kulübeler seni çıkartıyor muydu öyle?
Oğlum kuleye vuramazlar şu an. Öfkeli gidiyor lan gobline bak.
Allah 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 Allah.
Bak şimdi klona bak, klona bak.
Dur lan, çeteyi atsaydık bari. Aa yanlış yere gitti. Aa oh, benim orada <laughs> mezar taşı çok güzel iş yaptı yalnız.
Sıkıntı yok. Aa, oğlum yine mi yeneceğiz lan?
Allah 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 Allah. Şuraya dur bir kullan. Ah kullan boşa gitti.
Lan boşa yok bir tane gobline zan.
Bir tane goblin çıkardık, başka bir şey olmadı. At at kulübe yükle.
Dur. İksir de olsun biraz. Emol, aha golem sandı.
Ayvah.
Yalnız ciddiye bağladı sanki adam, değil mi?
Evet.
Cool bir şekilde.
Ben de şuraya Tesla'yı koyayım da. Tesla'ya koyalım. Şuraya da bir çarpma atalım.
Şaka mıyız ya?
Anam! Çarpmayla diğer adamları aldık ya lan, şaka bir yana.
Evet. O değil de nasıl oynayacağız lan bunu? Bir şey koy.
Şu lan koy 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 şunu!
Koy koy. Oğlum çıldırsa. Koy lan koy.
Lan lan! Oh, oh.
Lan büyücü ölsün bari. Büyücü ölmedi mi? Hadi be.
Yo o da ölmedi.
Kule gidiyor, kule gidiyor.
Gavur! Öfkeyi niye koyuyorsak?
Kule.
Elinde öfke kaldı, başka bir şeyin kalmadı. Ha, hadi! Helal, çete iş yaptı.
<laughs> Şaka mıyız ya?
Allah! Allah deyip giderken çoğu Osman of of.
Kule gitti hacı.
Kule gider gider kardeş, gider. Onlar gider ya, severler öyle şeyleri. Oba!
Gitti kule.
Hadi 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 Tesla.
Havan aldı oraya.
Eslan parçası.
Bravo diyelim.
Ulan havana bak.
Aa var mısın maçtan sonra şey yapalım hacı.
Ne?
Goblin kulübeleri var ya.
Hı.
Desteği ondan alacağız. Ana kuleye şey atacağız bak beni dinle. Ayna olacak destede. Klon.
Goblin.
Goblin fıçısı. Onları ana kuleye atacağız bir de klonlayacağız. Öyle bir troll yapalım, ne diyorsun?
Tamam olur, sıkıntı yok. Çete de burada iş yapıyormuş ha, şakası bir yana.
Güzel iş yapar.
Allah!
Aldıkları kuleye niye hala saldırıyor lan bunlar? Ben onu anlamadım.
Onlar diğer taraftan da gelmeye çalışıyorlar ya.
Bu maç 1-0 biter.
Evet, vermeyiz. Vermek yok. Ölümüne devam.
Aynen.
Öfke. Basın ulan fırınlar.
Bas bas bas.
Basın fırınlar, helal olsun.
Neyse 2'de 1 yaptık en azından ya.
Aynen öyle.
Ulan komik oldu orası ya.
<laughs> Arkadaş bir...
Oğlum nasıl yendik lan? <laughs> Şaka maka değil mi?
<laughs> Aynen öyle ya. Olsun olsun, güzel oldu. Şimdi ne alalım?
Kanka şimdi bak şimdi. Deste şu şekilde. Bak ben senden yapayım.
Bir dakika.
Klon kalıyor. Goblin var. Hadi girelim.
2-0 mı?
Hadi gel. Girme adamınkine.
Yok, Kıvanç'ınkine girmeyeceğim.
Yolladım gel.
Flush, evet. Vural, ölümlük bir deste.
Acı bak şimdi şey yap. Dörtlünde şey kalsın. Bak. Adı ne onun?
Klon, iskelet klon geldi.
Klon gelene kadar. Dur bakayım. İskeleti gönder.
Aha. Dur.
At o buzlukları da.
Hazır mısın? Dalıyoruz hadi.
Hadi.
Ana kuleyi at. Fıçıyı at.
Attım. Tamam. Klonu da şuraya çıkarttım.
Klon dur dur. Hazırlan hazırlan hazırlan. Koy.
Hazır koydum.
Klonu koy. Koy koy.
Hadi aslanım hadi hadi.
Koy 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 hadi.
Helal.
Allah Allah, kulenin canı gidiyor.
Arkadaşım.
Gördün mü? O hadi hadi lan alamadım. Lan zorladık ama ha.
Ulan adam yalnız tek attı ha. <laughs> Farkında mısınız? Oo yalnız bayağı indirmişik, yarılamışık canı.
Evet. Oğlum onu diyorum ya. Hadi bak taktik bu, anladın mı?
Tamam.
Hadi bir daha. Dur adamlar girmeden çabuk gönderdim.
Flush, evet. Evet kardeş.
Ne var destende, bas bas direkt.
Şunu at.
Anlayacaklar ki öyle de.
Ayna geldi. Ah! Goblin.
Dur.
Goblin fıçısı geldi mi?
Dur gel, dur gelmedi daha, gelmedi dur.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Dur. Dur geldi, dur dur. Dur. Hadi dur, iksir dolsun dolsun.
1, 2, 3.
Dur dolsun doldu. Doldu at.
At. Gel lan.
At aynayı da at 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 aynayı at aynayı.
Ayna klon veriyor oğlum. Aa, iki tane klon verdik yalnız.
At. Lan gitti ya, olmadı be.
Olsun olsun. Aa, kulele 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 kulele. Adamlar aldı.
Tutmadı lan.
Olsun. Ama demin çok güzel yapmıştık ya.
Adamlar anlıyor ya. İlk başta tık tık çıkıyor ya. İskelet falan atıyorsun. Bunlar niye atıyor bunu diyordur adam.
He.
Troll.
Olsun. Tamam bence.
Hadi bir kere daha. Bir kere daha.
Tamam at bakalım. Bu son olsun.
Bu son olsun, tamam mı?
Evet.
Hadi. Tutarsa tutar, tutmazsa tutmaz. Hadi emmoğlu.
Evet.
Ne geldi?
Klon geldi, çarpma geldi, ayna geldi. Goblinleri sallıyorum.
Şunları gönder. Aa geldi, benimkiler hazır. Seninkiler hazır mı?
Bunları da alıyorum.
Hazır. Dur dur.
Fıçım geldi.
Atıyoruz. 1 1 2 3.
Bekle be. 2 2 3.
Aynayı da at.
Ayna mı?
Öfke öfke attım, öfke attım.
Ayna mı? Yapma be. Ah klon hadi hadi klon hadi klon.
Hadi. Lan alev topu attı adam.
Hayır. Hayır.
Hadi be, tutmadı be.
Hayır. Hayır. Olsun. Yapacak bir şey yok.
Tutmadı.
Goblinleri öfkelendirelim diyecektim. Goblinler öldü bir anda.
Nasıl savunacağız bu adamı? <laughs>
Savunmayacağız.
Alsın.
Savunanı görür Allah.
Son bir kez daha girek mi lan sonra?
Yok yeterli.
Bir kere son.
Bence yeter.
Yeterli mi?
Yeterli.
Aga tutturmamız lazım.
Daha da abartmaya da gerek yok bence.
Ama ilki güzel oldu ha.
İlki güzel oldu aynen.
Aynen öyle.
Öfkeyi niye oraya attın?
Bilerek oğlum alsınlar diye.
Oo gululuk gululuk. <laughs> Her taraf iskelet miskelet dolu.
İskeletler aldı. Lan çok tatlı vuruyorlar ya, değil mi?
Gavura vuru gibi.
Gel bir daha dalalım, ne diyorsun? Hadi.
Klonum yok şu an, bir dakika.
Atıyorum.
Lan klonum yok, klonum. Ha sende var ama. Aa var var, dur klon da var.
Aldı ki adam. <laughs> Neyse arkadaşlar dur dur dur. Videomuz bu kadar olsun. Videomuz bu kadar olsun.
Yeterli bence. Bu kadar <laughs> trollük yeter.
Yeterli.
Troll desteğiyle nasıl <laughs>
Arkadaş
Savaş kazanılır, onu da göstermiş olduk.
Aynen öyle arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğendiğimi işaretlemeyi unutmayın.
Kanalımıza da abone olmayın. Olun.
<laughs>
Olmayın dedim. Ay rezillik.
Aynen, olmayın olmayın, kanala abone olmayın diyor.
Olmayın. Tabii canım, niye olacaksınız? Biz kimiz ki baba?
<laughs> Neyse, abone olun şakası bir yana, kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.
Evet. İyi günler.
Allah'a emanet olun.